Hepinizi saygı, sevgiyle selamlıyorum ve toplantımıza hoş geldiniz diyorum. Yapmış Kaçkarların eteğinde yeşille mavinin buluştuğu eşsiz baki bir coğrafya Rize'den hepinize selam getirdim. Eşsiz kültürüyle, zenginliğiyle ve yöresel lezzetleriyle ülkemizin yükselen değerleri arasında olan şehrimiz Rize'de bir üç Temmuz tarihlerinde ilk kez gerçekleştireceğimiz Gastro Rize günleri hakkında bilgi vermek üzere bugün burada bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bilindiği gibi Karadeniz bölgesinin önde gelen turizm destinasyonlarından biri durumundaki Rize'miz kendine hayran bırakan doğasıyla, yaylalarıyla, kaleleriyle, kemer köprüleriyle, şelaleleriyle, konaklarıyla, çok güzel tarihi konaklarıyla bir gezi diyarı. Ama biz buna artık leziz yemeklerimizi de, yöresel lezzetlerimizi de eklemek istiyoruz. Bu amaçla da Gastro Rize günleriyle beraber inşallah sizlerle beraber bir Temmuz tarihlerinde bu güzel lezzetleri, yöresel yemekleri doğa ve tarih içerisinde tatmak için bu günlerimizi düzenleyeceğiz.
Ee, öncelikle hoş geldiniz. Ee, gastro pandemiden dolayı ciddi anlamda da önlemlerimizi aldık. Rusya'ya pasta öğrenmeye gitmişler.
Rusya, Gürcistan, evet.
Şu anda Türkiye'nin en önemli gastronomi günlerinde biz pastacılığı çok ciddi anlamda ele alacağız. Ön plan alarak Türkiye'nin en önemli otellerinin F and B müdürlerini, işletmelerini buraya getireceğiz. Çay ritüeli, önemli bir çay hasatı yapacağız sizlerle. Çok güzel de bir ritüel olacak. Geleneksel kesim teknikleriyle olacak. Şimdi Rize deyince aklımıza tabii ki hamsi geliyor ve balıklarımız.
Gökmen Bey'le süreci devam ettireceğiz.
Ben eklenti yapayım.
E, gastronomi günleri şeklinde olacak. Sonraki yıllarda pandeminin etkisini yitirdiği zaman normal festival havasında olacak.
Başkanım bendesiniz tekrar.
Biraz daha.
Tekrar bir kepçeyi kaldıralım.
Dursun, Dursun Bey aradı sizi başkanım.
Bana bakın. Kepçeyi havaya kaldırıp bana bakın.
Dursun Bey arıyor.
Bana bakın.
Başkanım Dursun Bey arıyor.
Teşekkürler.
Dursun Bey arıyor. Evet. Dursun Bey arıyor.
Başkanım biraz daha devam edin size zahmet.
Evet. Evet.
Bir alabilir misiniz kepçeyi?
Evet.
Evet. Bana doğru.
So soralım abi.
Evet, evet, evet. Bana bakın. Yavaş.
Evet, tamamız herhalde arkadaşlar.
Evet bu. Hareket bu. Evet.
Hanım bundan sonra bana yaptıracak bunu.
Yavaş yavaş yukarıya doğru. Evet. Evet hareket.
Bununla beraber biz öncelikle Türkiye'mize, Doğu Karadeniz'de ülkesi bulunan, Karadeniz'de ülkesi bulunan diğer devletlerimize ve dünya devletlerine bu coğrafyayı tanıtabilmek, lezzetlerini tanıtabilmek, bu vesileyle Rize'ye gelecek, geliyor olan turist sayısının daha da fazla artmasına vesile olabilmek, Rizeli esnafımızın bugüne kadar e, ev hanelerinde lezzet yapılan lezzetlerin e, bütün dünyaya tanıtılması, markalaşmasını hedefliyoruz. E, bu noktada iddialıyız çünkü hakikaten bölgemizdeki lezzetler her gelen misafirimiz tarafından eşsiz bir şekilde beğeniliyor. O zaman bu beğenilenlerin biz daha fazla bir nüfusa ulaştırabilirsek, tanıtabilirsek bundan herkes lezzet olarak faydalanacaktır. Rize'mizin ekonomisi anlamında da ciddi bir katkı sunacağız. Şimdi Rize özellikle çok kendine özgü taş kemer köprüleriyle beraber, yaylalarıyla, şelaleleriyle beraber, geçmişte yapılan çok büyük konaklarıyla beraber gelen turistlerin zaten dikkatini çeken bir bölge. Özellikle yıl sonunda havaalanımızın tamamlanmasıyla beraber e, bu daha da fazla artacak. Özellikle Arap Yarımadası'ndan gelen insanlarımız, yine Batı Avrupa ülkelerinden gelip e, dağlarımızda, yaylalarımızda e, kayak yapan e, çok üst düzey insanlarımız e, buraya geliyor ve çok memnun bir şekilde ayrılıyorlarsa bunu biz kısa zamanda daha büyük kitlelere duyurmamız ve bunun artık sadece Rize'de değil, bu lezzetlerin Türkiye'nin her tarafında Rize markasıyla tüketiliyor olmasını sağlamak bizim için önemli olacak. Tabii bu festival aslında birincisini düzenleme hesabıyla aslında bir tanıtım festivali olacak. Yani Rize'ye gelecek ünlü şefler, dünya çapında şeflerimiz, gurmelerimiz gelecek. Sizler basın mensupları gelecek. Bu güzellikleri ilk etapta bir tanıtım amacıyla bütün dünyaya, bütün Türkiye'ye tanıtmış olacağız.
Antalya ve Rize arası bir rekabet olacak mı? Ne dersiniz?
Bu bir e, yarış değil, e, bu bir paylaşımdır aslında. İnsanlar sosyoekonomik yapıları e, çoğaldıkça, geliştikçe, arttıkça dünyayı gezmek istiyorlar. Aynı zamanda Rize'deki insanlar da birçok yeri gezmek istiyorlar. Rize dışındaki insanlar da Rize'yi gezmek isteyeceklerdir. Bu bir tatlı rekabettir e, ve bu hep ülkemize kazandıracaktır, halkımıza, esnafımıza kazandıracaktır. Ben öyle düşünüyorum. Türkiye bütün coğrafyasıyla beraber çok mükemmel bir coğrafya. Bu anlamda Türkiye'nin turizmine de aynı anlamda katkı sağlamış olacak Rize'nin bu girişimi.